Polis bey, birincisi sizin evinizi ben soymadım. İkincisi de aşağıdaki adamı ben öldürmedim. Kim diyorsa bu öldürdü yalan söylüyor. Kesinlikle ben öldürmedim o adamı. Sizin evinizi de ben soymadım. Gidin kamera kayıtlarını baştan inceleyin. Oradaki kişinin ben olmadığımı anlayacaksınız. Dikkatli bakın.
Tamam lan, o kamera kayıtlarını buraya getireceğim, sen de izleyeceksin. Ama eğer ki o hırsız sensen bu sefer işim bitti koçum, tamam mı? Seni doğru hapishaneye götüreceğim. Bu aşağıdaki adamı da kim öldürdü bulacağım, merak etme sen. Göstereceğim sana, bekle burada. Kamera kayıtlarını getireceğim. Hemen o kamera kayıtlarını alıp geleyim de görsün, şuna bir göstereyim. Eve doğru gideyim. Bir de ben değilim diyor. Ulan kamera kayıtlarına baktım, nasıl sen değilsin? Olsun işte sen. Benim evimi soyan hırsız sensin. Kamera kayıtlarında gördüm. Neyse şu kamera kayıtlarını alayım da gidip şu hırsıza göstereyim. Ondan sonra da alıp bunu içeri atarım. on yıl hapis cezası veririm. Yeter artık. Bıktım bu hırsızdan. Terbiyesiz, bir de yalan söylüyor, ben değilim diyor. Neyse, eve doğru gidiyorum. Göstereceğim ona, göstereceğim. Evet. Eve gireyim. Hemen şu kamera kayıtlarını alıp hırsızın yanına götüreyim. Evet, şuradan açalım kamera kayıtlarını. Hı? Gerçekten bu hırsız değilmiş. Başka birisi soymuş evimi. Ulan! Şehirde kaç tane hırsız varsa artık. Yeter ya, yeter. Kim soydu evimi, kim? O adamın da boşuna günahını aldım ya. O soymamış evimi. Acaba kim soydu? Evimi soyan kişiyi bulmam lazım. Allah kahretsin. Olamaz, olamaz.
Hehehe. Bu polis beni salak sandı herhalde. Polisin evini ben soydum. Ama yüzümdeki maskeyi değiştirip soydum. O kamera kayıtlarındaki kişi aslında benim. Ama yüzümdeki maske farklı olduğu için beni tanımayacak. Bu adamı öldürdüğümü de anlamayacak çünkü bu sokakta kamera kaydı yok. <laughs> Bu sokağa hiçbir kamera çekmiyor. Bu adam da öldü. <laughs> Ulan ben profesyonel bir hırsızım. Kimse benimle baş edemez. Neyse, sabah da olmaya başladı. Ben gideyim evime yeni şeyler çalayım.
Güzel güzel şeyler alacağım. Dün çaldıklarım koltuk, televizyon ve şu üç dolabı çaldım. Bir de yatak çaldım. Yatağım da çok güzel. <laughs> Şimdi gideceğim, daha güzel şeyler çalacağım. Onları da evimin bir köşesine koyacağım. Mesela buraya ne çalsam acaba? Buraya iki tane sandık çalayım. Şurada dursunlar. Lazım olunca içine bir şeyler koyarım. Sonra buraya da ne bileyim tablo falan çalarım artık. Hadi gidelim. Şuradaydı mağaza. Şu tarafa doğru gideyim. Yeni güzel şeyler gelmiş midir acaba? Eğer ki çalarken yakalanırsam ben de polisten çaldığım elmaslarla öderim o şeyleri. <laughs> Evet, şöyle gidelim. Beni artık kimse durduramaz, kimse. Ben çok profesyonel bir hırsızım. Gitgide daha güzel şeyler yapmaya başlıyorum. Mağazaya doğru gideyim de.
Öf öf. Evimi soyan gerçekten o adam değilmiş. Çünkü yüzünde farklı bir maske vardı. O adamın yüzündekiyle aynı değil. Boşuna adamın günahını aldım ya. Kim soydu evimi şimdi, nereden bulacağım? Ulan evime acaba birkaç tane daha kamera mı alsam? Evet evet. Hem daha güvenli olur. Bu sefer kimse soyamaz evimi. Zaten evimde soyulacak bir şey kalmadı ki. Hırsız her şeyimi soymuş. <laughs> He? Sen de kimsin? Ne işin var burada? Ben seni daha önce buralarda görmedim. Ben fakir. İsmim Fakir beyefendi. Biz bu şehre abimle beraber yeni taşındık. Abim şimdi iş aramaya gitti. Sanırım bir iş buldu. Hala eve geri dönmedi. Eve geri dönsün, ben de bir iş aramaya gideceğim. He, anladım. Ben de bu şehirde polisim. İşte bu evde oturuyorum. O zaman artık komşu sayılırız. Her zaman görüşeceğiz yani. Neyse beyefendi, şimdilik görüşmek üzere. Birkaç işim var da evime hırsız girdi. Şehrin polisinin bile evine hırsız giriyor. Bu şehirde çok tehlikeli insanlar var beyefendi, dikkatli olun. Hele ki hırsızlık olayları bu şehirde çok oluyor. Çok dikkatli olmanız lazım, tamam mı? Tamam polis bey. Çok teşekkür ederim. Bu olayı abime de söyleyeceğim. Daha dikkatli olmaya çalışacağız. Tekrardan teşekkür ederim. Önemli değil beyefendi. Kapılarınızı kesin gece yatarken kilitlemeyi unutmayın. Yoksa benim evimi soydukları gibi sizin de evinizi soyarlar maazallah. Tamam polis bey. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ulan şehrin polisinin evini soyan hırsız herkesin evini soyar. Herkes çok dikkatli olması lazım. İşte. Gizli depom da burada. Pis hırsız nasıl soyduysa artık. Gizli depomu bile bulmuş. Pis hırsız. O hırsızı bulmam lazım ama nasıl? Bu şehirde de başka bir yerde acaba kamera kaydı var mı? Şuralarda bir yerlerde kamera kaydı varsa o kamera kaydı sayesinde evime giren hırsızı daha iyi bir şekilde görebilirim. Burada yok gibi. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Onca yıl biriktirdiğim paraların hepsi gitti. Hepsi.
Öh, az kalsın yakalanıyordum lan. <laughs> Neyse. Bu sandıkları ve bu tabloyu çaldım. Evimin güzel bir yerine asarım artık. Ulan bu şehirdeki herkes artık beni konuşacak. Herkes benden korkacak. Göstereceğim onlara. Şöyle evime doğru gideyim. İşte polisin evi de buradaydı. <laughs> He? Orada biri var. Ben bunları daha önce buralarda görmedim. Bu tarafa bakıyor, neyse çaktırmayayım. Lay lay la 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 lay lay la la lay. Ben o kişiyi burada daha önce görmedim. Bilseydim bunun da evini soyardım. Vay vay vay. Polisin de komşusu he? <laughs> Ulan ben şimdi bunun da evini soymaz mıyım? İşte orada. <laughs> Artık bu şehirdeki herkes benden korkacak. Herkesin evini soyacağım. Neyse, şu tabloları evime asmaya gideyim de akşam olunca bunun evini de soymaya gelirim. Tamam. Polis görmeden şöyle gideyim. <laughs> Artık bu şehir benden sorulur. Bu şehirde bilmediğim bir yer yok. Tüm herkesin evinin adresini bile biliyorum. Çabuk çabuk eve doğru gideyim de akşam olunca şu şehre yeni taşınan kişilerin evini de soyarım. Evet, eve geldim. Ulan bu adam da hala burada. Ne yapacağız bu adamı şimdi? Öldü kaldı buralarda, neyse. Şöyle sandıkları şuraya koyayım. Tabloyu da şuraya asalım. Tamamdır. Çok güzel oldu. Maşallah evim çok güzel ya. <laughs> Şöyle sandıklara da şunları koyayım. Evet, tamamdır. Şimdi akşam da olmak üzere. Gidip şu şehre yeni taşınan kişilerin evini soyayım.
Zengin kesin bir iş buldu. O yüzden bu kadar geç kaldı. Akşam da olmak üzere. Hadi zengin gel artık. Nerede kaldın ya? Neyse ben eve gireyim de. Şu hırsızlık olaylarından korkmaya başladım iyice. Umarım evimize hırsız girmez ya.
Evet, etrafta kimse gözükmüyor. Acaba uyumuş mudur şu polisin komşusu? Şu evde oturan kişi. Havada bayağı karardı. Kesin uyumuştur ya. Bu saate kadar ayakta kalmaz. Neyse ben de şunun evine yavaş yavaş gireyim. <laughs> Tamam. İçeride kimsecikler gözükmüyor. Şuradan da bakayım. Evet, kimsecikler yok içeride. Evde bayağı güzel bir eve benziyor. Kesin bir sürü şey çalacağım bu evden. Evet, şöyle içeri doğru gireyim. Tamamdır. <laughs> Televizyona bak. Şu televizyonu çalabilirim. Evimde iki tane televizyon olur hem. Tamam, şunu alayım. Neyse. Burada başka bir şey yok. Üst kata çıkayım. He? Olamaz. Uyumamış. Evdeki kişi uyumamış. Hemen çıkayım evden. Olamaz. Tamam. Neyse. Sadece televizyonu çaldım. Beni görmedi herhalde. Kaçayım hemen.